Merhabalar Gülay Hanım.
Merhaba Melike.
Çok yakın bir zamanda takipçilerinizle birlikte bu güzel haberi paylaştınız. Bir Tık Bilgelik nasıl ortaya çıktı?
Bir Tık Bilgelik aslında Gülay'ın EFT yolculuğunun meyvesi. Orada 7 yıllık bir emek var ve 7 yıl boyunca sizin gibi çalıştığım, eğitim verdiğim tüm öğrencilerimin ve danışanlarımın katkılarıyla ortaya çıkan bir ürün. Bir Tık Bilgelik şu demek, bizim günlük hayatta karşılaştığımız problemleri çözebilecek kadar kendimize yeten, kendimize güvenen, kendimizi fark eden ve kendimizi bilen insanlar olmaya niyet ediyoruz biz. Zaten benim yola çıkış hikayem de önce kendi hikayelerimi temizlemek, şifalandırmak ve sonra bunu tüm dünyadaki özellikle kadınlara bunu anlatabiliyor olmaktı. Çünkü hastalık bir kader değil, travmalar bir kader değil. Sadece bizi kendimizi bulmamıza yardımcı olacak araçlar. Yani ben bir hasta olduğumda, başıma bir felaket geldiğinde ya da bir problemle karşılaştığımda bununla dövünmek veya bununla oyalanmak yerine bu benim başıma neden geldi? Ben bu hastalığı niye taşıyorum? Niye şimdi hasta oldum diye düşünmeye başladığınız an o zaman işte oradaki bakış açımızı değiştiriyoruz ve bu bize hikmet nazarıyla bakmayı ve kendimizin bilgesi olmayı öğretiyor. Diyelim ki işte bir hastalıkla karşılaştınız. Bu hastalık için çözüm yolları ararken bir bakıyorsunuz ki aa evet, benim burada küçücük kalmış bir travmatik hikayem var. Aslında hastalığım bana diyor ki bu hikayeyi çöz. Bu hikayeyi çözeceğim ki ben yaşamıma kaldığım yerden devam edeyim. Bilgece bir yaşam hepimiz için aslında dengeli bir yaşamı da bize tavsiye ediyor ve öneriyor. Bir Tık Bilgelik bu şekilde doğdu. Yani ben kişisel gelişim yolculuğuma bir 20 yaşında bir üniversite öğrencisiyken başlamıştım. O zaman ilk öğrendiğim cümle Yunus Emre'nin ilim ilim ilmektir, ilim kendin bilmektir. Sen kendini bilmezsen bu nice okumaktır satırlarıydı. Hakikaten şimdi kişisel gelişim furyasının içerisinde olanlar ve bu furyaya katılanlar biliyorlar. Eğer siz orada dengeyi kaçırırsanız bilgi sadece sizi elinizde kullandığınız bir araca dönüşüyor. Ama o bilgiyi alıp kendinize kullandığınızda, kendinizle birlikte başkalarını da dönüştürmeye başladığınızda bir işe yarıyor. Burada neye niyet ettiğiniz de çok önemli. Aldığımız eğitimler, sertifikalar, katıldığımız programların hepsi aslında bize kendimizi bulma yolculuğunda bir araç. Ama biz bunu sadece göstermelik olarak kullanıyorsak ya da işte bunu kendimizi kendimize ispat etmek için kullanıyorsak bu da yine bizi bilgelikten uzaklaştırıyor. Evet, ben bir sorunla karşılaştım. Bunu nasıl çözebilirim? Bu bana ne anlatmak istiyor?
Alıyorum, o duyguyu kabul ediyorum, o duygunun içinden geçiyorum ve o duyguyu artık içinden geçtiğim için o benim bir parçam haline geliyor. Bizim en çok sıkıntı yaşadığımız konu şu. Evet, biz bir problem yaşıyoruz. Diyelim ki işte annemden yeterince sevgi alamadım. Ve ben yıllarca bu türküyü söylüyorum. Aa, annemden sevgi alamadım, işte annem beni üzdü vesaire vesaire. Aslında burada kişi bu durumdan şikayetçi ama buradan da beslendiği bir taraf var. Şimdi ben böyle durumlarda şunu söylüyorum. Tamam, evet, annenden sevgiyi alamadın. Buraya bir itirazı var çünkü. Ben sevgi alamadım mı itirazı var. İtiraz yerine kabul etseydik ne değişirdi? Bakın, bir kabul bile birden fazla seansı gerektirebiliyor. Evet, ben annemden sevgi alamadım dediğin an o acının içine girmeye başlıyorsun. Acının içine girdiğin anda biz bazen bu acının içine girmekten korkuyoruz aslında. Bir girsek kolay çıkılacak. Evet, annemden sevgiyi alamadım. Çünkü bilmiyordu nasıl vereceğini. Belki o şekilde öğrendi. Ama bizim çocukluk versiyonumuz, hani hep o talepkar ve isteyen tarafımız var ya, çocuk tarafımız haklı olarak da hani çünkü sevgiyle besleniyoruz biz ve 7 yaşa kadar da ebeveynlerimizin hipnozu altındayız. Dolayısıyla anneden istediğimiz sevgiyi alamadığımızda kendimizi değersiz hissediyoruz, sevgiye layık hissetmiyoruz ve bunu kabul etmek çok zor. Bir çocuk için çok zor. Dolayısıyla biz bunu kabule geçtiğimiz an o acıyla yüzleşiyoruz ve işte o acının içerisinden geçmeye başlıyoruz. Ne zaman ki kişi bunu kabul eder, bu sorunla yüzleşir ve bu sorunun içerisinden geçip artık o sorunu geride bırakırsa aslında o kişi o hikayenin bilgesi olarak o sorundan çıkmış olur.
Çok teşekkür ederiz yanıtınız için. Çok güzel noktalara değindiniz.